Arkadaşlar bugün size günlük vlog çekiyorum. Ay ben biraz gideyim be. Şey yapayım. Ne? Elime dezenfekte sıkacağım. Getir ben sıkayım. Tamam. Ama ne yapıyorsun? Hiç anne ödevimi yapıyorum. Tamam. Elif. Süt içiyorum. Sen bu civcivi nereden buldun? Bu zaten benim civcivimdi. Ablam bunu şeyden bulmuştu, şeyden. Dün gittiniz doktor onun için bugün okula gitmeyecek. Sen ne yapıyorsun? Ben burada kendime ödevimi yapıyorum. Tamam. Biz ne yapalım? Video mu çeksek? Ben bir makyaj yapayım sonra yapalım. Videoyu çekelim. Mor. Alacağım anlık olarak. Şu pembe miymiş mormuş? Pembe mi bu mu? Bilmiyorum. Bakayım. He bu pembe tamam. Şu pembe yapacağım. Önce rujumu süreyim bir. Nasıl? Güzel. Tamam. Bir de gözüme şey süreceğim. Bütün fırçalarımı çıkartayım. Heh, göz fırçası. Hepsinden bu arada yedek almışsın. Evet. Kirlenmesin diye. Şu moru yapacağım da bu olmuyor. Heh. Tamam şimdi oldu. Yine olmuyor. Tövbe tövbe. Neyse ben onu sonra düzeltirim. Şu mor süreyim. Şu gözümü çıkartacağım. Açık moru rujum aynı olsun. Tamam. Çok koyayım ben sonra düzeltirim ne de olsa. Tamam şimdi sen çık ben üstümü giyineceğim. Tamam. Sonra da ben giyinirim. Tamam ne giyinsem. Ay evet bu ne? Tamam. Ev için şu alttaki iyi gider. Şu alttakini alamıyorum. Hı, tamam bu iyi gider. Tamam. Ev için iyi bu. Ah. Olsun.
Daha güzel. Tamam geç sen de. Mayo giymeyeceğim. Hangisini giysem ki? Bunu giyeyim. Tamam. Geldim. Bir kahve alalım. Ben bunu seviyorum. Ben de köpüklü seviyorum. Gel buraya. İşte arkadaşlar onlar konuşurlar. Bu arada asansör. Ben de yoruldum artık ödev yapmaktan. Ay, dur şu özel olan yerlerini altını çizeyim. Ve yarın okula gideceğim için eşya koyacağım içsem. Sulu dolaba koyayım. Bunu işlemeyeceğiz. Bunu işleyeceğiz bugün. Yani yarın çünkü öğretmen WhatsApp'a atmış. Boya olarak almayacağım bir şey. Ama dur şunu çok sevdim. Şunun altını çizdim. Şunu da dolaba koyarım kalsın. Sonra şurada da kalem alayım. Bugün kalem olarak şunu götüreceğim şu an arkadaki. Nerede ya o kalem? Aa, kaybolmuş o kalem. Neyse bunu götüreyim artık. Onu annem bana yine alır. Çok ucuz çünkü, ya da ben alırım. Ben de artık çantamı hazırlayayım bugün. Bunu götüreceğim. Sen de eşyayı koyayım bari. Ben bu kalemi sevmiyorum. Abla, efendim. Bu ne ay ya? Tamam. Çünkü şey yapacağım ben. O şey ya, o arkasındaki şeyi yapamıyorum ben. Bende çünkü ucu yok. Tamam sende ucu yok ama bende var. Onun için ben aldım. Tamam seni hoşlayacağım. Ben kalem olarak Mickey Mouse'u götüreceğim. Ay Mickey Mouse diyorum, tövbe tövbe. Neyse koyayım, adresini unuttum. Başka ne koysam? Civcivim de süt içiyor. Başka ne koyayım ki? Dur. Bir tane şey vardı. Koyuluyor mu? Bu da çantama koyuluyor mu? Aa, koyuluyormuş, tamam. Bizim de şeyimiz buydu. Tamam bunu koydum. Biraz ağır olacak ama bir şey olmaz. Telefon neredeymiş benim? Bakayım. Şu üstte dur yatağımı. Abla. Efendim. Ben şeyimi versene. Neyine? Telefonumu. Tamamdır. Nerede telefon senin? Bilmiyorum.
Tabletin arkasında. Yok. Heh, buradaymış ha. Tamam. Bu arada o civcive şey var, bazen ne diyemeyebilir. Yok, uykusu geliyor. Uyku, onu yatıracağım. Tamam, ona şarkı aç o zaman ninni. Tamam. Şu çubuğu yak bakayım. Şarkı açayım da. Gözlerini kapa bakayım, tamam. Ay acıdı. Tamam, bir de suyumu buzdolabına katarım. Tamam. Herhalde hazır. Aa, benim telefonum okulda kalmıştı. Bunu mu götürsem? Yok ya, götürmeyeyim. <clears throat> Tamam, hazır. Sonra bunu da takarım. Toca Boca'nın şeyini giyerim. Herkes beni havalı sanar. Tamam. Şimdi ödev resimde, evet. İyi ki bunu kırtasiyeden almışız bu hikayeyi. Ödev buydu, hemen yapayım. Tamam. Ödevi yapayım. Ödev resim olduğu için. Şunları kullanayım, sonra annem bana kardeşimki gibi alır şey. Geçip masamda yapayım bence. Masamı biraz boşaltayım ama. Şöyle boşaltalım. Tamam. Koyayım. Ay gözlüğüm çıktı. Tamam. Şöyle ha. Tamam. Ay ben de bunu okudum, bitti artık. Şimdi ben de çantamı hazırlasam iyi olur. Bugün ödev neydi? Kardeşim. Efendim. Ödev neydi ya? Yani okula götüreceğimiz şey. Ya o kahverengi şey kitap. Kitap değil, defter. Bunu ben buzdolabına koyarım. Şunu götüreceğim. Bir de bunu. Tam hazırladım, bitti. Bunu da dolaba koyarım. Ve resim de ödev. Resmim burada. Ben sarıyla bir sarı. Tamam. Suyumu da koyarım. Tam yerde kalsın.
Selam.
Evet. Murat, Yağmur. Elif. Hadi gel Elif. Uyudu mu? Evet uyudu. Benim de resmim bitmişti. Benim kitap. Çok kolay bir şey çizdim ben.
Efendim. İstiyorsanız havuzda yüzebilirsiniz. Yani biraz hava sıcak. Bir bakarız. Ama benim mayom yok. Sana bez taktıracağız Elif. Sonra sana alırız da benim mayom var mı ki? Yok. Anne benim mayom yok. Gel bakayım benimki var mı? Benimki de yok. Ha varmış. Al. Başka da yok zaten. Tamam. Ben bunu giyerim. Nasıl oldum anne? Çok güzel. Ben de oğluma göstereyim bari. Murat. Efendim baba. Senin şeyin var mı? Yok. Bakayım. Tamam yokmuş. Gel ben sana vereyim. Bana bezimi getirin. Ben getiririm. Dur. Şu köpekçikler de kalkmadı. Bir tek kalkmadı ya. Hangisi giyeceğim? Bunu mu? Bunu mu? Heh, tamam. Al bunu giy. Giyindim. Tamam. Bunu giyindim. Tamam. Ben gideyim kardeşime öyle size şey getireyim. Bez. Bence de olur. En sonunda geldim. Gel bezini getirdim. Uy, ben de gittim. Hani siz de gelin. Ben havlu giyerek de gelebilirim de. Yok biz kahve içeceğiz. Evet. Ben yeteceğim. Abla beni de al kucağına. Boğuluyorum. Sen gel bakalım bana. Kızım bu arada kardeşinizi tutun, boğulabilir. Tamam anne. Ben sancakta sallanacağım. Tamam gel. Ben de uzanayım. Gözlüğümü çıkartayım. Çünkü ben dalacağım aşağıya. Zıplayacağım. Ay. Ben de çıkartacağım. Abla beni kucağına al. Tamam gel. Zıplayacağım gözü. Belki gözüm giyebilir diye çıkartayım. Tamam tuttum hemen zaten.
Çocuklar. Efendim anne. Bence çıkın yani çünkü yarın okula gideceksiniz. Eliniz böyle şey olmasın. Tamam. Tamam hadi. Abi sen git giyin. Tamam. Giyindim. Ya şimdi kör olacağım. Benim gözlüğüm nerede? Abi çık, biz de giyineceğiz. Tamam ya. Bunu direkt ben çöpe atacağım. Tamam. Ben de giyineyim. Baba bakma. Tam bakmıyorum kızım, giyin. Giyindim. Ay, iki yudum aldım sonra olmayacağım ben de. Evet arkadaşlar, videomuz sonu da buydu. Bay bay. Abone olup beğenmeyi de unutmayın.